Düğünden sonra tamamen odaklanacağım Bahar.
Bakarız, ayarlayabilirsek olur.
Hafta sonu bence çok iyi olur ya.
Siparişler gelmeye başladı bile.
Hı hı.
Sensiz iş yürümüyor.
Ya mağazalar açılmadan her şeyi bir sisteme oturtacağız. Zaten Emir'le uzun zamandır bunu planlıyoruz.
Bak acele edin ama, tamam mı? Halam on beş gün içinde açacak mağazaları.
Hı hı.
İzmir'deki firma arayıp duruyor. Zor atlatıyorum adamları. Hii! Senin burada ne işin var?
Damatla geline hediye getirdim.
Ee,
Ee, buyurun.
Damat ben değilim, arkadaş.
Yapma ya. Ee, e, hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkürler.
Siz de herhalde gelinsiniz. Ha, hayırlı olsun. Ee, şimdi siz bu adamla nereden çıktı diyorsunuz.
Mersi.
Ee, tekrar herkese merhaba. Ben Gökhan. Hanımefendiyle birbirimize hediye göndermek gibi bir alışkanlık edindik de... Sonra ben başka bir şey yapayım dedim. Bizzat kendim getirdim hediyeyi. Gelinle damada.
Çok teşekkürler. Otursanıza.
yok yok yok.
Oturalım. Ee, şurası böyleydik.
Oturmuyor değil mi? Hayır.
Ee,
Yürür müsün?
Bahar'ın sevgilisi mi var? Hayatta inanmam ha.
Kediyi gönderen kişi galiba bu.
Aa!
Hı.
Sevimli herifmiş.
Bari iki günde kaçırır bunu be. Baksanıza nasıl da sürükledi çocuğu. <laughs>
Çok kısa bir ilişki oldu galiba.
Ne yaptığını sanıyorsun Gökhan ya? Davet ettiğimi hatırlamıyorum.
sadece sürpriz yapmak istedim ben. Nerede olduğunu da söyleyince...
Abla?
Ee, içerideler, ben geliyorum şimdi.
Yani buna neden bu kadar takılıyorsun ki? Ben senin sadece ailenle tanışmak istiyorum.
Ee, tamam da yani izin verseydin de buna ben karar verseydim değil mi?
Bahar, biz birbirimize aşık olduk. Bu ne kadar az hissedilen bir duygu biliyor musun? İzin ver de sonuna kadar yaşayalım.
Yaşıyoruz işte yavaş yavaş.
Bahar, anlamıyorsun beni. Ben seninle yaşamak istiyorum. Sinemaya gitmek istiyorum. El ele tutuşup dolaşmak istiyorum. Sabahlara kadar gezmek istiyorum. Sevişmek istiyorum. Tıpkı her çift gibi.
Ee, benim kardeşim geldi, ben şimdi onunla ilgilenmeliyim, tamam? Ee, ben seni ararım.
Peki Bahar, peki.
Aa, çiziyorsunuz, lütfen dikkat edin. Gelin mobilyası bunlar değil mi ama?
Mis gibi taşıyoruz hanımefendi, Allah Allah.
Tamam bırakın bırakın. Taşıtırım ben. Güle güle hadi. Osman Efendi verecek paranızı. Aa, hadi çocuğum. Adamlar beceremedi. Siz taşıyıverin şunları içeri ha.
Anne delirdin mi ya? Biz nasıl taşıyacağız bunları?
Ne var taşıyamayacak canım? Onlar nasıl taşıyorlar? Hadi. Daha bir sürü işimiz var hadi.
Aa, annem haklı Mehmet. E boşuna mı yaptınız o kasları? Bir işe yaradığını görelim bari.
Pınar.
Hadi bakayım. Hadi hadi. Tempo.
Biz kahve içelim mi kızlar?
Aa tabii.
Ay çok iyi düşündün Gümüş.
Taşıyacağız abi. Emir büyük yerden.
Hadi.
Aşkım şekeri uzatır mısın?
Buyurun güzel bayan.
Alo.
Efendim?
Ah.
Ha, yarın mı şu ballı iş? Tamam abi, sen yerini söyle.
Yarın mı defile? Tamam.
Kimin düğünü dedin abi? Ne? Şadoğulları'nın mı?
Tamam, gecikmem Muzo. Tamam.
Tamam abi, geç kalmam.
Güzel. Bunu mu takmak istiyorsun?
Bunu takmak istiyorum.
Bana bak. Hadi hazırlan da aşağı inelim. Yemeğe bekliyorlar.
Tamam canım, tamam.
Ben iniyorum. Sen gelirsin.
Tamam, geliyorum.
Tamam.
Merhaba Derin. Nasılsın?
İyiyim Gümüş. Sen?
İyiyim, sağ ol.
Şey Gümüş, uzun zamandır sohbet edemiyoruz diye düşündüm. Bugün benimle bir kahve içer misin?
Tabii, çok sevinirim. Hem konuşacak çok şey var. Derin?
Şey, Gümüş birden hatırladım da bugün çok işim var. Daha sonra görüşürüz.
İyi, fena olmamış ha?
Vallahi yağmur falan yağmazsa harika bir düğün olacak.
Ay sus Bahar'cığım, aklımıza gelen başımıza gelir sonra değil mi ama? Çocuğum, her şey yolunda mı?
Evet efendim, siz merak etmeyin, her şey yolunda.
Ah, çok iyi, çok iyi.
Ama olmaz ki böyle dikkatsizce.
Aman Tanrım.
Berk!
Gümüş!
Hı.
Küpelerim orada mı?
Hayatım her şeyin burada, telaş etme.
Ne haber Gümüş?
Merhaba.
Kim geldi?
Ben geldim huysuz gelin.
Sensin huysuz. Zaten gerginim.
Konuşalım mı Derin? Sen de istiyorsun. Ben de.
Peki.
Derin şimdi şu küpelerim...